Ne yaptın? Elini ayağını bağladım. Sonra? Ağzını bantladım. Sonra dedim sana.
Şerefsiz!
Kim lan o?
Abi şerefsiz 15 yaşındaki Sabiye tecavüz edip öldürmüş.
Aç bakayım sesini.
Ağlamaya başladı. Sus dedikçe de ağladı. Ben de susturmak için kafasını taşla ezdim.
Niye konuşturuyorlar da öldürmüyorlar?
Sanık mahkemece tutuklandı. Duruşma salonunun çıkışında acılı aile sanığı linç etmek istedi.
Başıma nasıl kıydın lan şerefsiz? Ha? Nasıl kıydın lan? Bırakın! Adalet istiyorum! Şerefsiz! Bırakın beni! Bırak! Bırak! Canımdı, gülümdü. Gözümü soldurdular. Adalet istiyorum, adalet! 15 yaşındaki çocuğu kirletip öldüren sapığı affeden değil, asan adalet istiyorum. Bırakın!
Abi, lütfen abi yapma abi. Abi yapma. Abi yapma abi. Lütfen abi yapma abi. Abi.
Adalet orada değil. Burada. O sapığı burada istiyorum lan. Benim koğuşuma gelecek. Anlaşıldı mı? Bu millet çok bozuldu. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Kan emiciye eyvallah. Ama namussuza dur. Ne istedin lan o çocuktan? He? Ne istedin? Şerefsiz!
Abi şeytana uydum. Ne olur affet abi.
Şeytana mı uydun? Senden hala şeytan mı var ulan?
Affet abi.
Pezevenk!
Ay! Ay! Ay!
Kaldırın!
Ay!
Kaldırın!
Ay!
Çabuk!
Ay! Ay!
Hem bu boku yiyeceksin, hem de utanmadan gidip anlatacaksın. Ha? Böyle yaptım, şöyle yaptım, buradan getirdim, buraya götürdüm, bunu yaptım, bunu yaptım, yaptım. Ha? Bir de kafasını taşla ezdim dedin değil mi? Ha?
Ezdim dedin ha?
Abi yapma abi ne olur.
Ver havluyu lan! Ver havluyu!
Ayağını öpeyim abi. Abi affet abi. Abi.
Böyle, böyle.
Abi. Abi ne olur abi.
Böyle vurulmaz, böyle vurulur lan!
Ay.
Ferman! Al bunu suç aletini kes ağzına ver.